Sevgili Kova ve yükselen Kova, Eylül 2025 burcunuz için parasal evlerinizden geçen tutulmalarla ilgili önemli bir ay olacak. Bu ay hayatınızı finansal açıdan farklı bir yöne yönlendirecek büyük bir dönüm noktası olabilir. Burada finansal yolculuğunuzun nasıl şekilleneceğini ve gökyüzünde diğer değişimleri ve Mars'ın kariyerinize vereceği desteği de inceleyeceğiz. Tabii bu yorumlar özellikle yükselen burç için daha somut sonuçlar verir ama güneş ve ay burçlarınızı da dinlemeniz faydalı olacaktır. Eylül ayının ilk haftası zor geçebilir sevgili Kova, son hafta da aynı şekilde. Bunun nedeni Mars'ın Jüpiter ile kare açısı yapmasıdır. Jüpiter sağlık, iş, evcil hayvanlar ve kiralık mülklerde size bolluk ve fırsat sağlayacak. Bu olumlu etki çalışanlar, terfiler, iş ortamı ve sağlık konularında size destek olacak. Ancak Mars Eylül'ün başında Terazi burcunda ve Jüpiter ile kare açı yapıyor. Bu da bazı engeller ve gecikmeler getirebilir. Özellikle 4 Eylül civarında seyahat, yayıncılık ve hukuki meselelerde küçük aksaklıklar olabilir. Mars motivasyon sağlasa da dengeli olmayabilir. Her şeyi ya tamamen yaparsınız ya da hiç yapmazsınız. İlk haftada Merkür de Uranüs ile kare açı yapacak. Bu beklenmedik sürprizler ve haberler getirebilir. Bir çocuk, sevgili veya finansal bir durum sizi şaşırtabilir. Merkür 2 Eylül'de Başak Burcu'na geçerek finansal işlerinizde vergi, muhasebe, yatırım ve toplu gelirler konularında çok etkili olacak. Bu durum özellikle büyük miktarda para, komisyon veya örneğin telif gelirleriyle ilgili fırsatlar için harika. 7 Eylül'de tam ay tutulması olacak. Bu kan kırmızısı bir ay enerjisiyle ikinci evinizde gelir ve kaynaklarla ilgili güçlü bir etki yaratacak. Bu tutulma 2007 ve geçen Eylül'deki tutulmaları hatırlatabilir size. Satürn bu tutulmada ikinci evinizde finansal düzenleme ve tasarruf konularında size destek olacak. Jüpiter de bolluk ve refah sağlayacak. Bu tutulma 6 ay boyunca iş ve maddi kazanımlarınızda olumlu bir etki yaratabilir. Yeni mülk, kiralık ev veya iş fırsatları getirebilir. 7-14 Eylül haftasında Jüpiter Güneş ile olumlu bir açı yapıyor. Finansal konularda destekleyici bir enerji var. Bu dönem borç ödemeleri, kredi veya yatırım fırsatları açısından oldukça olumlu. 13 Eylül civarında telefon, mesaj veya haber yoluyla güzel bir gelişme olabilir. 14-21 Eylül haftasında Venüs ve Mars arasında bir uyum başlıyor. Venüs 7. evinizde aşk, ilişki, pazar ve müşteri çekiminde etkili olacak. Mars ise bu arzuları destekleyecek. Uzak yerlere seyahat, sözleşmeler, yayıncılık veya eğitim alanında fırsatlar ortaya çıkabilir. Bekarlar için bu dönem yeni bir romantik ilişki başlatabilir. 16-18 Eylül arasında Merkür Satürn ile zorlu bir karşıtlık yaşayacak. Bu hukuki sözleşmeler, finansal kararlar veya çocuk, partner ile ilgili Finansal anlaşmalar için dikkat gerektiriyor. Sabırlı ve planlı hareket etmeniz çok önemli. 21 Eylül'de kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. 28 derece 29 derece Başak Burcu'nda olacak ve 8. evinizde finansal kazanç, yeni başlangıçlar ve fırsatlar getirecek. Bu tutulma 2007'deki benzer tutulmayı hatırlatıyor. O dönemde büyük bir mülk satışı veya önemli bir gelir sağlanmıştı. Bu tutulmada da yeni iş, gelir, mülk veya evcil hayvan gibi fırsatlar yaratabilir. Venüs bu süreçte dikkat edilmesi gereken finansal konularla ilgili de uyarıyor. Miras, eşten gelen paralar gibi konularda temkinli olmakta fayda var. 22-24 Eylül'de Mars 10. evinizde geçecek ve güçlü bir motivasyon, tutku ve odak sağlayacak. İş hayatında büyük başarı, yoğun çalışma ve bazı bitişler söz konusu olabilir. Mars-Plüton karesi güç mücadeleleri ve otorite figürleriyle çatışmalar getirebilir ama aynı zamanda enerji ve motivasyon sağlar. Bu ayın kelimesi sizin için kesinlikle fırsat diyebilirim. Finansal ve iş fırsatları, yatırımlar, büyük gelirler ve iş alanındaki gelişmeler açısından Eylül 2025 sizin için fırsatlarla dolu bir ay olacak ve kesinlikle unutamayacaksınız.